Merhaba.
Merhabalar.
Akif. Akif'le ben.
Ne oldu?
Ben. <laughs>
Videoyu açınca sen bir durgunlaştın. Ne oldu?
Çok mutlu oldum. Hadi karşıya geçelim.
Allah çok heyecanlıyım. Dur oğlum, biz niye geçiyoruz?
Hadi karşıya geçelim. Karşıya geçelim.
Oğlum Fatma'yı bekliyoruz, bekle.
Abi geldiler abi. Abi geldiler.
Hadi adam gibi Fatma'sına yine. Tek de. Tek.
Bunları koymuyor ki oğlum.
Tek de adam gibi.
<laughs> Biz yapıyoruz koymuyor ki.
<laughs>
Hiçbir taş kağıdımızı koymamışsın.
Oğlum sen komik anlar yapıyorsun.
Yo koydum.
Bir şey
Ha koymuş lan doğru. Tamam.
Sinirli. <laughs> Abi gergin. Tekte.
Dümdüz ben niye tutuyorum?
Tekte.
Bitti.
Benden sonra yaptı.
Ha gel buraya, çarpacağım. Deli misin sen?
Niye çarpılayım oğlum yolda? Merhaba. Aa, aşkım.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi?
Bak çekmediğin her yeri bak.
Diyorsunuz aşkolar.
Bir kamerada benim olmadığım her yeri kes kanka. Tamam mı?
Ben, ben
O ne demek?
Boşuna kendi kendine çek. Benim
O ne demek?
benden alamam.
Biz insan değil miyiz?
öyle bir şey yok.
Bana bak.
Sana sürpriz var.
Biz insan değil miyiz dedim sana.
Sen şu meşhur kelimeni kullan.
Marjinal.
Hayır var ya, hayır hayır.
Ne?
Boş kutuyla geziyorsun.
İnsan şöyledir.
Bunu alsalar.
Ha. Eğer bir insan <laughs> insan değilse efendime söyleyeyim o insan insan değildir. Akif. Gel videoda çık.
Ayakkabılarıma bakın.
Allah razı olsun Zeynep.
<laughs> Gel canım.
Koymayacağız ki zaten senin tek olduğun yeri.
Ayakkabılarıma bak Zeynep. Ayakkabılarıma.
Yemin ediyorum bu arada.
Zeynep ayakkabılarıma bak Zeynep.
Yani boşuna çekiyorsun ben seni.
Bayıldım bu arada, bir de gördüm o ayakkabılarını.
Ha.
Çok beğendim.
<laughs> Aferin, öyle olacaksın. Şimdi şey, e, çorbalarımız yaklaşık beş kaç dakika geç geldi? Ne kadar geç geldi?
Saat kaç? Yarım saat.
Hemen sıfır puan veriyoruz buraya.
Yarım saat oldu.
Yarım saat geç geldi. O yüzden linçliyoruz.
Hemen. Hemen.
Paranın yarısını ödemeden kaçacağız.
Oğlum ben kaç sakın lan burada. Benim işime geliyor.
Bu arada var. <laughs>
Yani bir daha yiyebilirsin. Bitmiyor. <laughs> Ortaya koy, çocuk da yesin.
Ya ilk ben yiyeceğim, sonra ona vereceğim.
Yok yok. Ha.
Ya soğuduktan sonra. <laughs> Beni koyabilirsin. Ben çok doğal bir insanım. Ee, beni seven her türlü doğalımı. Neyse yeter bu kadar ya.
Ben o kadar dolgun ki ot yiyorum arkadaşlar.
Önceden tarlada yaşıyordu çünkü. O yüzden yiyorum.
Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyor.
Kamerayı sil.
Sildim az önce.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Ee, şimdi yanımızda tatlı olarak Fatma olduğu için e, tatlı yemeyeceğiz bugün.
Bir de ben.
O yüzden e, Fatma bize fazlasıyla zaten. Buyurun tatlımız geldi. Evet. Keçi biberden sonra. <laughs> Şimdi nereye gidiyoruz? Bizim yaptığımız reklam.
Lütfen koyma.
Hadi devam et.
Lütfen.
Orayı bile koydu şu an.
<laughs> Evet hissettim. Videoda kendimi gördüm.
<laughs> Ya biz daha bu Zeynep'le Eskişehir'e gideceğiz.
Biz ölüyorduk Akif abi.
Biz de arkamıza dönüp
Ölüyor muydunuz?
Aynen. Bana şuradan bir taş bul.
Bir şey soracağım.
Çarpsaydı fark
Ne yapalım?
İki saniye ben şuraya girip geleyim mi?
ederdik. Ha?
Beni bir bekleyin. İki saniye şuraya girip geleyim.
Nereye nereye?
Tamam, bize burada
PlayStation.
Donuyor musun? Donuyor musun?
Bir şey yapmayacağım oğlum. Bir şey soracağım, geleceğim.
Biz devam edelim.
Evet, az önce bize tramvay çarpıyordu ama Akif abinin hiç umurunda değildi. Akif abi de böyle bir insan işte. Şaka yaptım bu arada.
Gerçek yüzümü görün.
<laughs> Şaka da yapmamıştım.
Zeynep nereye gitti?
Az önce beklerim, sonra kızıyor.
Hayır.
<laughs>
Alınca şey oluyor. Neyse kapatın.
Hoş geldin.
Merhaba.
Tamam, kapatmıyoruz.
Devam edelim biz.
Evet, şimdi e, büyük bir ölüm tehlikesi atlattıktan sonra
Bu arada sen gerçekten kanal açacak mısın?
açayım mı?
Bilmiyorum ki YouTube kanalı.
Açarsam takip ederseniz açarım.
Vlog mu çekeceksin?
Evet.
Arkadaşlar çok değerli bir abimizin yanına Fox Cafe'ye geldik. Burada kapatıyoruz. Kapat. Kapat deyince kapat.
Kapat. Saat kaç oldu?
Bekle. Hayır şimdi. Şimdi başla.
Ya saat kaç oldu? Farkında mısın? Bu saatte nerede bekleyeceğim ben seni tek başıma? Olmadı. Nereye bak?
Oğlum sen niye bakıyorsun? Baktın.
Tamam. Mehmet Akif, sen ne düşünüyorsun bugün hakkında?
Ne hakkında?
Bugün hakkında.
Bugün güzeldi, eğlenceliydi. Aa, asosyal obez editör olarak bugün çok güzel eğlendim dışarıda.
Bize hissettirmedi bunu ama.
Peki Akif abi, sen ne düşünüyorsun?
Bugün Fox çok güzeldi benim için. Kendine çeviriyorsun.
Kral.
Reklam yasak. Bunu asla atmayacak.
Aynen. Bana şuradan bir
Zeynep, senden özür diliyorum. Beni seviyor musun? Ben
Bana çevir. Ben kesinlikle Zeynep'ten özür dilemiyorum. Zeynep kendi kendini üzmeyi başaran bir insan olduğunu düşünüyorum. Zaten üçten geriye doğru sayınca düzeliyor. Bak şimdi Zeynep'e doğru çevir kamerayı. üç, iki, biraz üzülmüş olabilir evet.
Zeynep, gülümse.
Gülmemek için kalkıp lavaboya gitti şu an. Mesela bu videoyu izlediğimde aşırı gülecek. Onun dışında bugün güzel eğlendim. Editör arkadaşımız yanımızdaydı. Sakin olacaksın. Normal konuşacaksın, anladın mı? Bak şu an çok normalsin mesela. Böyle devam et.
<laughs> Arkadaşlar yorumlara kim haklı yazın.
Aa çok doğal bir video çıktı bu arada. <laughs> Harbiden. İşte arkadaşlar bir insan nasıl manipüle edilebilir?
Abi, şey, abi Zeynep seni yiyecekmiş gibi bakıyor biraz ama.
Gülme. Ciddi bir şey konuşuyoruz. Ha? Beni yönetecekmiş gibi düşünüyor.
Yok, yiyecekmiş gibi bakıyor sana.
Ha.
Zeynep'in tatlısı ne istiyorsun Zeynep?
Tatlı söyleyeceğim.
Zeynep ne istiyorsun?
Kruvasan.
Bir yandan Wolf Team'deki
Akif abi barıştınız, ne düşünüyorsun? Biri arıyor.
Arkadaşlar bugünkü vlogumuz, bugünkü, evet bugünkü doğru kelime. Bugünkü vlogumuzun sonuna geldik. Biraz garip bir gün oldu evet.
Garip bir gün daha.
Ee, artık evlere dağılıyoruz. Saat gecenin on biri. Zeynep'le biraz Zeynep'le biraz tartışmıştık.
on bir mi? Saat bir. Harika yani. on iki.
Benden özür diledi. Gönlümü aldım. Barıştık. Kimin telefonu çalıyor?
Bluetooth'tan çık.
Nasıl bir gün oldu? Ee, özet olarak Mehmet Akif sen hemen çok kısa.
Mükemmel hocam. Ya benim için her şey
Mükemmel.
Şaka yaptım.
o öyle olmayacak. Kafamı üstüne tut.
Evet. Yeşil yandı. Sence nasıl bir gün?
Şaka yaptım. Ben.
Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.